Merhaba hanımlar. Bugün işte size yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün size yeni başlayanlar için böyle gördüğünüz gibi çizgilerle yaptığımız bir desen var. Basit bir desen nasıl hazırlanır? Yeni başlayanlara çok kolay bir örgü modeli göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi zaten modelin bir parçasını ördüm. Şöyle. Bu parçayı daha yakından şimdi bir görelim. İşte bu güzelim parça. Şöyle bir yere bir paspas olarak kullanabilirsiniz. Küçük bir halı şeklinde ya da battaniye diyelim kuklalarınız için. Çünkü çok büyük boyutta değil kendinizi sarmanız için. Ama bunu yeni başlayanların örebileceği kolay bir desenle yapılmış. Desen dediğimiz renkli ipleri geçirdik ve böyle bir desen oluşturduk. Bu şekilde güzel bir paspasımız oldu. Şimdi bunu nasıl yaptık? Genelde ikili trabzanlı bir şekilde örüldü. Bunu istersen şimdi gelin adını adım adım ufak bir parça size şöyle küçük bir parça göstereyim. Mantık aynı şekilde istediğiniz kadar ilmek yaparsınız, zincir yaparsınız. Ben burada elli yedi tane zincir çektim bu parça için. elli yedi tane zincirim var. Onun üzerine ikili trabzan yaparak sadece alt zeminini ördük. Bu beyaz zemini. Şimdi bu parçamız böyle bir yan tarafta dursun. Ve e, ihtiyacımız olan malzemeleri önce söyleyelim. Öncelikle işte bir tane makas, sık sık keseceğiz ipleri. Böyle iğne, bir tane üç numaralı tığ, numarası şurada yazmakta eğer görünürse. üç numaralı bir tığ. Ve sonra kullandığım renkler. Zemin rengim böyle kirli beyaz bir renk. Sonra bu örgü iplerinden, tabii ki akrilik olan iplerden bunlar. Pembe rengim, bir tane açık mavi. Siz istediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Bir tane de koyu mavi. Hepsi akrilik ipten, örgü iplerinden. Bunları sırayla şimdi kullanacağız. İlk önce başlıyoruz bizim zemin rengimizle. Şimdi ben on altı tane zincir çekeceğim. Bu şekilde işe koyulacağım. Şimdi ipimi aldım ve gevşek gevşek büyük büyük zincirler yapacağız. Yani genelde bu çalışmayı bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Güzel bir örgü çıkıyor ortaya. Şöyle şimdi bir tane başlangıcımı yaptım. Şimdi bu şekilde üç numaranız var. Şöyle üç numaradan daha büyük zincirler yapın. Şöyle dedik ki on altı tane zincir yapacağız. Şimdi sayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş olmuş. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı oldu. Şöyle küçük bir örnek göstereceğim ben size. Mantık hep aynı çünkü. Şimdi yeni başlayanlar için zincir çekmeyi öğrendikten sonra bir tane daha zincir çekin. Geniş geniş zincirlerinizi yapın. Yani tam e, tığınızı sıkı bir şekilde olmayacak ipleriniz. Şimdi tığımıza ip aldık ve hemen yanındaki zincire değil bir sonraki zincire geriye doğru dönerek battık ve buraya şöyle üç tane ilmeğimiz var. iki tanesinden bir kere geçirdik ve iki tanesinden bir kere geçirdik. Bu bizim ikili trabzanımız oldu. Bir daha tığımıza ip aldık ve aynı şekilde battık diğer zincire. Bu sırayı bu şekilde yapıyoruz. İki kere de çekiyoruz, ikili trabzan yapıyoruz. Böyle ikili trabzanla bu sırayı bir dolduralım. Ve aynı şekilde zaten istediğiniz uzunlukta böyle trabzanlı, ikili trabzanlı bir zemin oluşturacağız. En son desen dediğimiz bu renkli iplerle bu deseni en son oluşturacağız. Onu da beraber adım adım takip ederek ne yaptığımıza dair beraber çalışıp göreceğiz. Şimdi bu şekilde bu sırayı bir dolduralım. Şöyle ikili trabzanlı sıramızı dolduralım. Şimdi son sıradaki son trabzanı yaptım. Şimdi üst sıraya çıkarken ne yapıyoruz? Şöyle üç tane zincir çekiyoruz öncelikle. Sonra çalışmayı çevirdik. Sonra tığımıza ip aldık ve hemen şöyle zincirin dibinde bir tane yuva var. Ona batıyoruz. Bu bizim birinci trabzanın yuvası oluyor. Böyle tekrar ikili trabzan yaptık. Sonra diğer yuvaya batıyoruz. Böyle her yuvaya batarak bu şekilde bu şekilde sırayı tamamlıyoruz ve yine diğer tarafa sıra bittiğinde yine diğer tarafa geldiğimizde yine üç zincir çekiyoruz ve daha üst sıraya geçiyoruz. Yani mantık bu şekilde olacak devamlı. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi istediğiniz kadar sıra örün aynı mantıkla. Her kenara geldiğinizde üç tane zincir çekip diğer sıraya geçiyorsunuz. Bu şekilde bir örelim. Ben şimdi burada dokuz tane sıra ördüm sizin için. Burada dört tane renk kullanmıştık. Burada üç tane renk kullanacağız. Yani bu renklerden yine sadece üç sırasını göstereceğim size. Şimdi dokuzuncu sıramın sonuncusu, sonuncu trabzanı yaparken yine tığıma ip aldım ve sonuncu trabzana batıyorum ve trabzanımı yaptım. Şimdi burada ipimi keseceğiz.
Böyle ipimi kestim. Şimdi parçamı böyle rahatlattım. Artık uç yok. Şimdi alıyorum pembe ipimi. Pembe ipimden birazcık şöyle şu tığı kullanalım. Şimdi örgümün boyu kadar, pardon genişliği kadar oluyor. Bu genişlik. Genişliği kadar zincir çekeceğiz. Bu zincirleri de böyle gevşek gevşek yapacağız. Parçamız dursun. Birazcık da ip bırakın. Çünkü buraya iğne takacağız. Bu iğne ile aralardan geçireceğiz. Trabzanların aralarından geçireceğiz yani. Şimdi böyle birazcık zincir çekiyoruz. Yani bunun tam belli bir sayı yok şu anda. Burada da e, genişliği kadar, örgümün genişliği kadar e, zincir çektim ve baktım, hep ölçtüm. Şu şekilde biraz zincir çektim ve ölçtüm. Acaba bu bana yeterli mi? Değil baktığımda. Birazcık daha zincir yapıyorum. Ve tekrar böyle ölçü alıyorum. Bakıyorum. Bir tane daha zincir çekersem yeterli olacağını düşünüyorum. Ve buradan ipimi kesiyorum. Böyle ipi kestik. İpi kestik. Şimdi şöyle iki tane parçamız var. Bu ana parçamız. Bu da bizim ekleyecek olduğumuz parça. Şimdi ne yapıyoruz? İğnemi alıyorum. Şöyle bir tane dikiş iğnesi aldım. Bu ipler için böyle iğneler satıyorlar. Bu iğneden aldım. Bunun içinden geçiriyorum. İpimi geçiriyorum. Ve şunu yapıyoruz. Şimdi trabzanlarım böyle. İlk başta birincisini isterseniz alttan batın, isterseniz üstten batın. Hadi üstten batıyoruz. Ve böyle sıra boyunca aralardan geçiyoruz. Bir trabzanın altına, bir trabzanın üstünden geçip sıra boyunca biz bu şekilde desenimizi oluşturmuş oluyoruz. İşte desenimiz oldu. Şöyle düğüm, düğüm yerine kadar, zincirin olduğu yere kadar e, trabzanlarımızı şöyle çekiyoruz. İşte birincisi oldu. Gayet de güzel. Kenarlarını ne yapıyoruz? Şimdi şöyle kenar gördüğünüz gibi şuradan geçiriyorum ipimi. Bir kez daha geçiriyorum ipimi. Ve sonra şu yaptığımız zincirin içinden dümdüz şöyle aralardan yine geçirerek, çünkü fazla ipimiz belli olmasını istiyoruz. Şuraya kadar bir böyle ipimizi Zincirin içinden geçirdik. Bu fazlalığını da şöyle makasla kesiyoruz. Aynısını bu taraf için de yapıyoruz. Yine buraya ipimizi geçirdikten sonra iki kere doluyoruz. Şu sonuncu olan görüyorsunuz. Sonuncu trabzan beyaz kalmış. Buna şöyle bir doluyoruz. Ondan sonra da şu zincirin içinden ileriye doğru şöyle sokuşturuyoruz. Böyle çektik ve burada ipimizi kestik. Şimdi aynısını sıradaki, isterseniz mor, isterseniz mavi, ne renkler kullanacaksanız burada sonra diğerine sıralıyoruz. Onu da nasıl sıralayacağız şimdi göstereceğim. Ben burada açık mavi rengi alıyorum sırada. Çünkü açık mavi ve koyu maviyi kullanmayı düşünüyorum. Birazcık böyle sap bırakıyoruz. Hani içeriye sokuyoruz ya bunun uçları. O yüzden birazcık sap bırakıyorum. Dikiş için ip bıraktım. Şimdi tekrar kaç tane zincirde buna bakmadım. Sadece çünkü zincirleri burada yine gevşek yaptığımız için her ipte her seferinde de farklı zincir sayısı çıkabilir. Çünkü bunları tam tamına sıkı sıkı e, tığımızın ölçüsüne göre yapmıyoruz. Bu yüzden bu yüzden de ölçeceğiz örgümüze göre. Mesela burada e, bu büyük yaptığım parçada bazen zincirlerim elli tane oldu. Bazıları elli iki tane oldu. Bazıları ise hmm, altmışa hatta çıktı. Çünkü ip iplerimde yaptığım zincir uzunlukları farklıydı. O yüzden böyle bir farklılık yaşadım. Bu yüzden belirli bir sayı veremiyorum. Şimdi de bu yaptığımız küçük parça bunun aynısı olacak. İşte göstereceğim şimdi nasıl yaptığımızı. Bunda daha gerekli. Aynı şekilde pembeyi nasıl yaptıysak bunu da yapacağız. Sadece ufacık bir dikkat etmeniz gereken noktacık var. Onu da şimdi göstereceğim. İşte bu parçamız da bu şekilde oldu. Şimdi yine buradan ipimizi geçirdik. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Bunun karşısında hangi trabzan geliyorsa, ki burada karşısına gelen trabzan şu. Çünkü şöyle çekiştirdiğiniz zaman bakın bu arada kalıyor. Şu arada kalan bu sefer bu bizim üstte kalacak. Bu altta kalacak ipin. O yüzden ipimizi bu sefer böyle geçireceğiz. Üstten, alttan böyle. Şuna dikkat edin. Yani şuradan ipimiz geçiyor.
Şurada ip görünüyorsa burada ip görünmeyecek. Burada bunun karşısında beyaz olacak. Burada ip mavimizin e, görüneceği yer onun karşısında beyaz olacak. Aynısını aynı mantıkla alt sıraya da yapacağız. Yani bu mavinin artık karşısında burada beyaz görünecek. Yani alacağımız ip bunun altından geçecek. Buradaki gördüğümüz beyazın karşısında da bu olduğu için bu da ipimizin üstten geçeceğini gösteriyor. Yani tığımızı şu anda geçirdiğimiz gibi olacak ip. Şu şekilde. Yani burada ip olmayacak. Şu tığı gördüğünüz yerde ip olacak. Bu mantıkla geçiriyoruz ipimizi. Bunu göstermek istedim. Dikkat etmeniz gereken nokta bu. Böyle üç tane ya da dört tane ne kadar renk istiyorsanız yan yana geçirebilirsiniz. Ona göre de e, sıralarınızı bitirin. Benim şimdi burada da bir tane koyu mavim olacağı için sonra üç tane boş bırakıyorsunuz. Yani burada koyu mavi olacak bu sırada. Sonra burada bir, iki, üç tane boş bırakıyoruz. Hiçbir şey geçirmiyoruz onları. Sonra tekrar başlıyoruz. Bu e, boş üç taneden sonra hemen burada takacağımız yine pembe olacak. Açık mavi olacak ve sonra koyu mavi olacak. Bu sıralama ile bu küçük örneği bu şekilde istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz kadar çok renklendirebilirsiniz. Şimdi bunu kenarlarını gösterdiğim gibi yapacağım. İşte koyu mavimi de taktım. Şimdi neden diyoruz işte e, örgüye yeni başlayanlar için e, güzel bir battaniye ya da paspas örneği nasıl, artık ne amaçla kullanacaksanız bu örgüyü e, basit bir e, desen yaptık. Şimdi e, tekrar üç tane boş bırakıyoruz demiştik. Ondan sonra buraya aynı şekilde pembemizi takıyoruz. Sıralamayı bu şekilde yapıyoruz. Pembe rengimizi taktıktan sonra yine aynı alttaki sıralama gibi yanına açık pembeyi, pardon açık maviyi, ondan sonra da koyu maviyi dizebiliriz. Bu şekilde ipimizi taktık. İşte sıralamayla bu şekilde. Sonra açık maviyi takacağız. Kenarları gösterdiğim gibi saracağız ve örgümüzün içine, yani zincirin içine bu şekilde şöyle ucu görünüyor. Hafiften buraya saklayacağız. O uçları da güzelce böyle keseriz. Şimdi bunları bir tamamlayalım. İşte örnek desenimi bitirdim. Size anlattığım gibi pembeyle başladık. Aynı şekilde bu sırada da pembeyle başladık. Yine koyu maviyle bitirdik. Koyu maviyle yine bitirdik bu sırayı da. Şimdi yapacağımız şey, alıyoruz yine bu ipi. Şöyle dış çerçeve yapacağız. Sadece sık iğneden dış çerçeve yapacağız. Herhangi bir tanesi e, trabzanın tepesinden başta batalım. Şimdi burası zincir kısmı görünüyor. Biz şuraya batalım.
Tabii ki o zincir kısmına da geleceğiz. Şimdi şöyle ipimize bir düğüm atalım. Ortadan başlıyoruz ki bunu tam olarak bir daha işimiz olmayacağını bilelim. İki zincir çekelim öncelikle. Sonra batıyoruz. Sonraki trabzanın tepesine. Yine ikili zincir yapıyoruz. Böyle. Sonraki trabzan tepesine batıyoruz. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Yine aynısını ikili trabzan yaptık. İkili trabzan yaptık. Yine bunun tepesine battık. İkili trabzan yapıyoruz. Sonrakinin tepesine batıp yine trabzan yapıyoruz. Sonra yine diğer trabzan tepesine batıp bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Ortadan başladığımızdan itibaren görüyorsunuz artık çerçeve oluşmaya başladı. Şimdi köşeye geldik. Şuraya batıyoruz. Buraya birkaç kez batacağız. Çünkü dönüşteyiz. Şu bizim söktüğümüz, yani bağladığımız yer, son bitirdiğimiz yer olduğunda böyle bir genişleme yaptı. Şimdi şu ipimizi de tutalım, beraber örelim. Daha sağlam olsun. Şimdi tekrar battık. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Buraya dört kere, bazen beş kere gerekebiliyor. Güzel dönemediysek bunu zamanla kendiniz hissetmeye başlıyorsunuz. Bunu yine bir sıkalım ki sıkılmıyor fazla. Bunu artık burada örgünün içine alalım. Bakalım. Bir tane daha yapalım. Ve böyle bakıyoruz. Döndürmeyi başardık mı? Başarmışız. Yani burada beş tane trabzan oldu. Aynı yere battık. Şimdi devamında buralara batıyoruz. Ve trabzan yapmaya devam ediyoruz. Ve bunun bütün etrafını, bu motifin etrafını bu şekilde ikili trabzanla dolduracağız. Dönüşlerde anladık. Şimdi burada beş tane trabzan yaptığımız için diğerlerinde de beş tane trabzan yaparak dönüşümüzü yapacağız. Şöyle renkli ipimizin içine de batıp çıkarabildik. Şöyle anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi buradan başladık orta kısımdan. Şimdi böyle dolanıp bütün, bütün etrafını dolanacağız motifimizin ve yine başladığımız yere gelerek motifimizi bitirmiş olacağız. Şimdi bu şekilde bir örelim. İşte arkadaşlar yaptığımız parçanın etrafına dolandık, bir çerçeve yaptık ve artık böyle sonuncu trabzanımızı da yapıyoruz. İşte sonuncu trabzan. Burada üç tane mi iki tane zincir çekmiştik başlarken. Bu zinciri şöyle tepesine batalım. Şurada tepesine batarak şöyle ufak bir ucumuz var. Onu da bir sıkalım. Sökülme olmasın. Pardon. Tığıma ip aldım, onu söktüm. Bu şekilde ucumuzu bağlıyoruz. Bir tane zincir çekelim sökülmesin. İpimizi keselim. Ve artık örgümüz hazır. Bu şekilde basit desenli bir örgü yaptık. Tabii ki bu uçlarımızı da güzelce örgümüzün içine saklayacağız. Şöyle içine doğru bunu saklayacağız ve keseceğiz. Bunu da aynı şekilde diğer tığla yapayım. Ucu daha sivri. Şöyle uçlarını da kestik, temizledik. İşte bu kadar temiz bir iş yaptık. Şimdi yeni bir e, konumuzun da sonuna geldik. Şimdi şu büyük paspasımıza, battaniyemize, artık ne diyorsak, ben bunu bir sandalye üzerine e, kullanmayı düşünüyorum. Şu şekilde örgümüz bitmiştir. Siz de bu şekilde farklı renklerde denemeler yapabilirsiniz. Şimdilik konum bitti. Benden bu kadar. Size kolay gelsin. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.